Clio, Şubat ayı boyunca 100 bin lira kredi için 12 ay %0,99
Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Ucuzluk pazarından bir tane elektrikler kesildiği karşı bir tane şarjlı lamba aldım görmüş olduğunuz gibi. Şarjlı lamba tanıtacağım arkadaşlar. Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Şarjlı lambamız burada kutusunun içinde görüyorsunuz arkadaşlar. 60 led ışındak diyor şu an burada görmüş olduğunuz gibi şu yazıyı okuyabiliyorsunuz, görüyorsunuz. Lambayı çıkarttığım zamanlarda içerisinde şarjlı lambası vardır bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Lambayı görmüş olduğunuz gibi çıkartmış oldum arkadaşlar. Lambam burada. Şunu açtığım andan elektrikler kesildiği zamanlarda ben bunu kendim odama kullanacağım. Odamda kullanacağım görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir kendi tavanına bağlayacağım. Yani tavanını takacağım öyle diyeyim yani.
Tarzına aşık olduğum diyenler PS Damat'ta. Tüm aksesuar alışverişlerinizde bir alana bir bedava.
Yine gene böyle kendini böyle tavana bağlayacağım.
PS Damat.
İsinekon'daki eşya piyangoları muhteşem hediyeler kazandırıyor. Bir Porsche Macan, bir
Arkadaşlar şimdi bugün lamba tanıtacağız görmüş olduğunuz gibi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar
piyangolarında biletler
şu görmüş olduğunuz gibi yani. Arkadaşlar şimdi bugün yani görmüş olduğunuz gibi yani.
Gibi bakıyoruz. Hemen Fiat yetkili servislerine gelin. 3 yaş ve üzeri Fiat'ınıza özel
Arkadaşlar şimdi bugün yani bugün şimdi şu lamba bağlayacağız görmüş olduğunuz gibi.
başlayan fiyatlarla yağ bakım fırsatlarını kaçırmayın. Üstelik dezenfeksiyon hizmeti de ücretsiz. Detaylı bilgi ve online randevu için
Arkadaşlar bunu bastığın zamanlarda biri şu, biri böylelik yanıyor. Biri böylelik yanıyor görüyorsunuz. Bunu kapattığımız zamanlarda şöyle kapatıyorsunuz. Böyle bir orta yanıyor görüyorsunuz yani. Şöyle bir orta yanıyor. Bunu prize taktığım zamanlarda şöyle bir prize takıyoruz.
Sunduğu Semih Yurda ve Ozan Kerman'la Nesine Saatleri
Şimdi bunu önce prize takacağız. Prize takınca çalışacak da lamba çalışmayacaktı.
Devam ediyoruz Nesine saatlerine. Leeds United galibiyet oranı 1.62'ye tekrar düştü. Maç saatine kadar var. Oranlar böyle değişecektir diye
Şöyle bir görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar odamın bir tane tavanın ceylanı bağlayacağım arkadaşlar. Elektrikler kesildiği zaman karanlık olabilir diye çok korkuyorum ben de. Şunu prize takıyoruz. Lambanın şurasını buraya şarj eline getirdiğin zaman lambam görmüş olduğunuz gibi şarj olmuş oluyor. Görüyorsunuz yani. Lambam görmüş olduğunuz gibi şarj olmuş oluyor. Şarj durumda olmuş oluyor yani görmüş olduğunuz gibi. Şimdi öncelikle şunu ben bunu ceylana bağlayacağım. Şunu genellikle görmüş olduğunuz gibi benim ne yapmam gerekiyorsa
Bu haftanın maçlarından iki maçta bir kupon versen hangi maçları alırsın?
Şunu kullanmadıklarım zamanlarda şöyle bir
İki
kabloyu keseceğim çünkü Ceylan'a bağlayacağım, öyle diyeyim yani.
Onu da detaylı açıklayarak
Ceylan'a bağladığım zaman lambam çalışacak.
Rangers
Bundan sonra lambam çalışmış olacak. Böyle bir görmüş olduğunuz gibi.
Vigilante maçı var. Onlar bir Aralık'ta
Kabloyu açtım. Açtığımda şöyle bir lamba görmüş olduğunuz gibi. Bu bölümü böyle yapmışlar, görüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Videomun sonuna geldik. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik yazarsan çok sevineceğim. Görüşmek üzere. Kendinize bak. Bay bay.